Merhaba arkadaşlar. Bugün suyu taşırmama oynayacağız.
Başlayalım.
Evet.
Başladı. Damla geçerli olsun mu olmaz mı?
Olsun.
İki damla nedir? Bayağı riskli.
Yükseliyorum arkadaşlar. Abime suyu taşıttırmak için.
<laughs> Ah, taşacak şimdi bak sen de. Taşırmadı ya.
Bu abi bu nasıl?
Taştı, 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 taştı. Taştı değil mi? Taştı. Taştı değil mi arkadaşlar? Taştı. Taştı gördün mü? Taştı.
Yo.
Arkadaşlar bir dakika.
Komple dökülmesi lazım çok.
Yok abartma, döküldü zaten orada ya. Döküldü.
Ama sen de döktün.
Ya ben dökmedim, döküldü orada.
Hayır sen de burada
Ya döküldü, döküldü, döküldü oradan döküldü.
Hadi gel o zaman bir daha yapalım arkadaşlar. Ne yapalım?
Dökmesene biraz daha içelim.
<laughs> Ben de içeceğim.
Niye döküyorsun?
Ya ye. Hadi gel bir de oynayalım ben.
Başla bakalım. Beyza yüzünden kazanmıştım bakayım. Aha, yine taşırdım. Yine taşırdım. Yine taşırdım. Bu sefer kaybettim. Kaybettim.
Evet ya. Bu sefer ben içeyim.
Aa, o zaman kaybettin. Bitti. Bunu kazanamadım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben. Kazandım. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını izlemek istiyorsanız like atın ve abone olun. Aylar size.